Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu Limited Event'in nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve diğer bedava event videolarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Bir Çift Paylaş. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklayarak gidebilirsiniz. Oyunumuz başladıktan sonra 9 dakika lobide beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Dakika bittikten sonra oyuna dahil olacağız. Süre bitip oyun başladıktan sonra top sırayla el değiştiriyor arkadaşlar. Donate tuşuna bastığınız zaman topu gönderiyorsunuz. Break tuşuna bastığınız zaman da topu patlatıyorsunuz arkadaşlar. Topun üstünde yüzdelik rakamlar yazıyor. Bu rakam %27'ye veya üzerine geldiği zaman event çıkma olasılığı biraz daha fazlalaşıyor arkadaşlar. Ama erken patlatırsanız oyundan diskalifiye oluyorsunuz ve yeniden başlamanız gerekiyor. Bir 9 dakika daha beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Beni takip edin, nasıl olacağını göstereyim. Üst kısımda bulunan sayıda ise eventimizin kaç tane kaldığını gösteriyor. Bu sayıya odaklanın, ona göre oynayın arkadaşlar. Beni takip edin, nasıl olacağını göstereyim sizlere. Evet, topun yüzdelik oranı %27.1'e geldi. Şu an şansımı deniyorum arkadaşlar. Ya Allah, bismillah. Evet, bana çıktı arkadaşlar. Haydi şimdi hep birlikte nasıl bir event olduğuna bakalım. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.